Nova T V haber başlıkları. Ümit Özdağ için yedi yıl on aya kadar hapis istendi. İddianamede neler var? Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında tutukluluğunun yetmiş yedi gününde iddianame hazırlandı. Zincirleme şekilde basın yoluyla halkı kin, düşmanlığa tahrikle suçlanan Özdağ'ın yedi yıl on ay on beş güne kadar hapsi istendi. Özdağ üstüne atılan suçlamaları reddetti. Trump, Brunson'u aldık dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Türkiye'de bağımsız yargının tartışıldığı bir dönemde Rahip Brunson krizini anımsatarak, hatırlarsınız, rahibimizi Türkiye'den geri aldık dedi. Instagram'da on altı yaş altına yeni kısıtlamalar, kurallar açıklandı. Meta, on altı yaş altı kullanıcıların Instagram'da ebeveyn izni olmadan canlı yayın yapamayacağını ve özel mesajlardaki koruma ayarlarını değiştiremeyeceğini açıkladı. Instagram'da bir süredir yürürlükte olan genç hesaplar sistemi, bu yeni düzenlemeyle daha da genişletildi. Yunanistan'da basın grevde, haber akışı bir günlüğüne durduruldu. Yunanistan'da basın mensupları toplu iş sözleşmelerinin yenilenmesi ve daha iyi ekonomik koşullar talebiyle başlatılan grev kapsamında, ülkedeki haber akışını bir günlüğüne durduruldu. Gerekçe Kızıldere paylaşımı, Sevinç Eratalay'a gözaltı. Sanatçı Sevinç Eratalay, sosyal medya hesabından Kızıldere katliamının yıldönümü dolayısıyla yaptığı paylaşım gerekçe gösterilerek, bu sabah Antalya'da gözaltına alındı. Nova T V Bluesky, takip edin. Nova T V'yi Bluesky'dan takip ederek, özel haberlerimizden ve en güncel gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.
Hedefimiz bir milyon destekçi. Nova T V'nin bir milyon destekçiden birisi olun. Değerli destekleriniz için şimdiden yürekten teşekkür ediyoruz. Katkılarınız sayesinde kanalımızın teknik imkanlarını, program sayılarını geliştirmeye devam edeceğiz.